Ormanı temizledim ve tekrardan geldim. Tekrardan karşınızdayım. Kalbim. Oo, S P G. Arkadaşlar, sandık bulduk. Hadi açalım. Sandığı açalım. Sandığı açalım. Sandığı açalım. Boş çıkacak kesin bence. Ben söyleyeyim. Çünkü önceden açtım. Bakalım. Aynen boş. Açmayın yani bu boşları. Açmayın. Gereksizdir. Aa bak ben buna. Aha, benim öldüğüm yer lan. Eşyalarım burada. Bütün eşyalarımı toplayayım. Çekişte şunu alayım. Şunu açtık. Şunu açalım arkadaşlar. Güzel bir şey. Bandaj güzel. İyi, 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 iyi. İyi. <laughs> Oh, it's pretty good. İyi. Really, really. Arkadaşlar. Bu arada Goku Dost on bire e, selamlar buradan da. Yoruma yazar, kendini belli edir o zaten. Ben şuraya gideyim, geliyor. Uzun uğraşlar sonucu çık çıkabildim kut sayesinde. Beni takip etti. Ha şimdi aşağıda merdivenin orada. Bekliyor orada beni. Geleceğim. Yine ısıracak. Ama ben yap yaparım. Hayır. Tabii ki yapmam. O yüzden buraya gideceğim. Hepsini yaptım. Evet. Oğlum sen niye harita yapmıyorsun? Ya bu balta çok kötü ya. Niye yapılmıyor harita? Rakadini kufu. Burayı hiçbir yeri keşfetmemişim ya.
Gel bana ne? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim şimdi. Az kalsın vuruyor da geçiriyor. Hmm, burada gördüğünüz tuvalet var. Buraya girin. Çekiciniz varsa yapabilirsiniz bunu. Ben yaptım. İşte bunları alabilirsiniz. Çok komik ya. Alabilirsiniz bunları. Ben burada diğer taraftakileri duvar arkası. Kapının önünde pusmuş bekliyor kurt ya. Bakın aldım. Oğlum havada uçuyor. Tuvalet. Bunu da kakanızı yapabilirsiniz. Bunu. Tuvalet. Bunu da açalım. Hemen her şeyi açıyorum. Açtık. Arkadaşlar yukarıda tuvalet yazısı yazıyor. Ne kadar komik ya. Ne kadar komik. Böyle söyleyeyim. Tuvalet. Çok mantıklı bir şey. İşte gördüğünüz gibi. Tuvalet. Tuvalet gibi de tuvaletler bastı. Nasıl tuvaletler? Gülücük açacağım. Aa, tuvaletler geldi. Oğlum benim açtığım yok. Evet arkadaşlar. Seni öldürmek zorundayım. <clears throat> Geber. Şimdi bunları alıyorum. Oha. Hmm, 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 hmm.
Hı hı hı. Kömürü almayacağım. Sen buraya geldin mi? Merhaba abi. Merhaba. Benim açlığım yok. Diğer soru değil. Açık açık açık. Oldu lan. Hı. Bunu da şuna bulduk. Koş koş. Beş. Uf. Kanka şu büyüklüğe bakıyor musun? Şu büyüklüğe bakıyor musun? Beyler şimdi şunu da keselim. Alalım bunu da. Aha yeni kamp alanı. Ha, buraya gelmişiz. Arkadaşlar en merak ettiğim şeye hoş geldiniz. Buradan neler alabiliyoruz? Öldürdüm bunu da. Tamam şimdi sen de. Hı. Tamam. İlk önce şunların hepsini alıyorum. Sonra merak ettim. Buradan neler alabiliriz? Aldım. Bir şey alınıyordur inşallah. Alamıyorum. Hiçbir şey alınmıyor arkadaşlar. Cevabını öğrenmiş olduk. Yani cevabı A'mış. Aha. Benden uzak dur. Benden uzak dur bak. Seni öldürmek istemem. Çıkamadım. Kurtçum gel buraya. Seni öldüreceğim ben. Lan öl. Heh.
Dın dırı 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 dın dırı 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 dırı. Arkadaşlar beni canlandırsın, geliyorum. Arkadaşlar beni canlandırdı. Her şeyi aldım. Tamamdır. Dur şunu açayım. Bas bas kadar bas. Amin. Ne çıktı? Yes, yes, yes Michael Jordan. Hey Jordan, versin George. Öğreşik karışım şey. Hemen anlatayım. Unuttum. Şuraya gireceğim. Hura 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 koş koş koş. Geldim. Aç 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 aç. Oğlum az önce yaşadığım şey yoktu. Ne ara gel bunu. Ne çıktı? Şu bitki tohumlarını oyundan kaldırın ya da ben kendi kendime kaldıracağım oyunu. Kanka ben oraya gelemem. Sen nasıl geldin buraya? Tamam yukarıdayım yukarıdayım. Kanka sen hallet. Ben burada bunu götünden vuruyorum. Anla öldürdüm. Baba senin kafa. Şunları alalım. Çoğu şeyi çıkardım. Bunları da alacağım. Hadi güzel. Yakıt. Bu takım. Abi şu yatak falan alsın. Abi sen nasıl geldin? Nasıl gözüküyor bu ne? Oğlum ben böyle bir an mı gördüm ya? Nasıl bir andır bu? Geldim kral. Geldim geldim geldim. Abi boş ver ya. Sağ salimsin değil mi? Geldim.
Oğlum hangi puan? Nerede o bizim tavşan ya? Yok mu? Oğlum. Şunu gebert ya. Bunu da gebertmiyor şey. Ona tekte çıktı. Şu kürkünü almadım. Dur. Ne verdin? İyi oldu bana. Acıkayım bana ne bana. Gel şuraya ya. Keşke fenerim yok. Onu bulurum. Lan! Hayır ya. Ya bu ne ya? Nasıl bir yan? Bu nasıl bir yandır? Nasıl bir yandır aga? Aha aynen öyle. Hepsini satın aldım. Ne şöyle koyalım. Baa bak, baa bak, senin yapıyor. Yatağı da şöyle etrafını da kapatıyorum. Çok saçmaladım ha. Bunu da buraya koyayım. Oğlum nasıl bir koyuştur bu ya? Ne? Ne? Hayır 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 hayır. Bu ne ya? Tavşan ayağı çıktı yine. Acıkayım bana ne? Umurumda bile değil. Bunu da yolun ortasına koymuş adam. Şuraya koy şunu. Çok iyi abi. Tuvaletlerin ne işi var? Gibi de tuvaletler mi bastı bizim mekanı? Ne diyelim? Yayındayım. Ya ters çıkıyorum ya. Çık şuradan. Hık hık. Ah kaka. Bak geberteceğim. Ne ara gece yaklaşıyor ne? Ben buraya ne zaman geldim? Şuraya koş, şuraya koş. Biraz düzelir misin? Ne diyorsun? Çok mu soğuk? Buradan.
Kartopu. Uç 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 oğlum yallah. Uçman lazım. Gel lan buraya. Öldürdüm. Koş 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 koş. Ne mağazası ya şunları ya. Geldik. Bunu ver. Attım bunu buraya. Şunu şöyle koydum. Arkadaşlar laf, rafla etrafımızı kapatın. Oğlum bu ne, bin tane raf aldım. Arkadaşlar az önce şarkı mı yaptım ben? Az önce şarkı, sanki şarkı gibi geldi de bana. Ha, Molter. Haydi. Geldi. Mamut. Ne haber? Yüzüklerin Efendisi. Çıkmadı, Allah kahretsin. Ghost.
Hiçbirinden çıkmadı. Nasıl olabilir bu? Uçtum uçtum. Arkadaşlar, biz bunu yapamayacağız. Paylaşıyorum. Arkadaşlar, biz bunu yapamayacağız. Tamam mı? Diğer videoda belki başkalarıyla girelim. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kısa sürdü. Ne yapacağız?